Bugün Kayseri Bakış mikrofonlarımızı vatandaşlarımıza uzatıyoruz. Asgari ücret sizce ne kadar olmalı diye soruyoruz. Nasıl cevaplar aldığımıza bakalım. Asgari ücret sizce ne kadar olmalı?
Asgari ücret bence bana göre yaşanabilir efendim, bir insanın hayatını idame edebilir miktarda olması lazım. Tabii ki bunun da ülkemizde kanunlarla belirlenmiş artış oranları var. Enflasyon oranında, yani tüketici fiyat endeksi üfe ve tüfeğe göre ayarlama yapılıyor. Burada refah payı hükümet, işveren tarafından veriliyor. Eğer tabii ki işçi kardeşlerimize işveren tarafından refah payı da verilerek yıl içerisinde ikinci bir artış olursa uygun olacağını düşünüyorum bir vatandaş olarak. Yani zor günlerden geçiyoruz. Enflasyonun o yüksek olduğu bir dönemlerden geçiyoruz. İnşallah işçi kardeşlerimizi de sevindirecek bir artışın yapıldığını hep beraber görürüz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Asgari ücret aslında 11.400, tamam güzel para ama işte emekliler görüyorsunuz. İşte durumu da görüyorsunuz. Markete giriyorsunuz falan filan. Asgari ücretle biraz geçinmek zor. Zaten asgari ücretle geçinen bir adam, kirada oturan bir adam nasıl diyeyim yani? Kira zaten 10 milyar. Asgari ücretle de geçinen bir adam nasıl geçinecek? Yani en az asgari ücret 20 milyar falan olması gerekiyor.
Asgari ücret bence yani geçinebileceği bir ücret olması lazım. Aksi takdirde milletin faciada yani. 30'dan aşağı olmaması lazım. Yılda bir defa veriyor o da. İki defa, en az iki defa olması lazım. Eşel mobil sistemi olması lazım hatta. Durmuyor ki. Pahalılık durmuyordu. Habire durmadan zam koyuyorlar her şeye. Şu karşıda bir dürüm ye 250 lira ya. Düşünebiliyor musun?
Valla asgari ücret şu anda zaten komple toplumda bir gelir adaletsizliği var. Asgari ücret geçinebilecek makul seviyede olması gerekir. Bunun da yani Türk İş olsun, işverenler yani taraf hepsi detaylı bir şekilde ele almalı gerçek manada. Türk İş alıyor ama hükümet ya o konuda biraz tabii alım gücüne endeksli olarak duyarlı davranmıyor. Yani bunlar gerçekten rakam ne olmalı? Bence 20'yi geçmeli. Yani geçinebilmesi için bir çocuklarımız evli, özellikle de ben halkın içindeyim. Sürekli Türkiye'nin her tarafındayım. Yani her kesimde görüşebiliyorum. Görüşme imkanımız oluyor. Yani geçinebilecek standartlara getirilmeli. Bence Tayyip Bey bunun mücadelesini veriyor gibi geliyor bana. Öncelikle yıllardan beri, bakın yıllardan beri söylediğim bütün enflasyon ve gelir adaletsizliği.
Bunu hep dile getirdim ben. Hep söyledim. Tabii kulak verdiler, kulak şey yaptılar ve en sonunda zaten geçen gün Merkez Bankası Başkanımız çok güzel bir söz sarf etti. Bravo, onu tebrik ediyorum. Cesur bir kardeşimiz. Kiralar çok tavan yaptı. Kiralar böyleyse enflasyon nicedir şeklinde kendisi de eğer belki alışveriş yapmayıp da personellerine yaptırıyorsa alışverişi evine, kendisi de bilmeyebilir. Fişlere de bakmayabilir. Onun maaşı da çok güzel, makul seviyelerde. 160 bin civarında falan. En yüksek maaş alır Türkiye'de Merkez Bankası Başkanı. Ve bence cesurca bir açıklama. Gerçekten şu anda Türkiye'de işler acısı bir gelir adaletsizliği var. Öncelikle de buradan sesleniyorum sizin kanalınızda da ve diyorum ki emekliler, emekliler, emekliler kan ağlıyor.